Evet, neden çağırdınız beni?
10. Tafra. Bayılırım. En sevdiğim. Hı.
Ne oldu? Yaratıcı olmayan metin yazarlarını buradan aşağı mı atıyorsunuz?
Estağfurullah canım.
Aklınızdan ne geçiyor sizin?
Şu an benim aklımdan neler geçiyor bir bilsen.
Hiç bilmeyeyim.
Ben bilmek istiyorum ama senin aklından neler geçiyor artık. Yani biz niye hala böyle köşe bucağız, gizli kalsın kafasındayız. Sen ufak ufak dökülsen mi şu içindekileri? Ha? Konuşsak mı açık açık?
Yani doğru zaman geldiğinde bir gün...
Bir gün diyorsun, o gün bugün değil diyorsun. Tamam. Yani ben bir an evvel çözülsün istiyorum artık şu mevzular. O yüzden. Bir şey diyeceğim. Bir de hiç kırıcı olmak istemiyorum ama gerçekten iş başka, aşk başka. O yazdığım metinler yemin ediyorum çok kötü.
Bence benim yazdığım metinler gayet güzeldi ama haklı olabilirsiniz. Aşk başka, iş başka.
Yani arkasında durman güzel tabii. Bak şimdi sana hayat kurtaran tavsiyeler vereceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Geliyor. Kendin ol.
Evet.
Rahat ol.
Peki.
İçinden geldiği gibi yaz, aradaki farkı göreceksin.
Sen benim aklımı başımdan alıyorsun. Yani aklımı toparlayıp nasıl metin yazacağım ben? Neyse kimse görmeden gideyim en iyisi.
Ya gitmeden yolluk niyetine şöyle bir öpücük mü versen? Gel. Ha yanak diyorsun. Tamam. Tamam. O da olur. Tamam. Yani günü kurtarır. Ruj izi kalmadı değil mi? Yani başım belaya giriyor çünkü.